Ana kabak dökmüşüm kabak.
Bak bu zoduk düzelmiş de dayak kalkma ondan.
He. Bakın arkadaşlar kabaklarımız döküyorlar. Dökmüş ama anagı.
Hadi ben annemle
Aa kabak dökmüş. İlk kabağımızı alalım mı anne? Bak. Kocaman. Merhabalar arkadaşlar. İyi günler. Anacığım bugün ne yapıyorsun? Buzağları göster bakalım takipçilerimize. Buzağlarımız büyüdüler mi?
Yatıyorlar bak. Büyüyorlar, büyüyorlar.
Büyüyorlar mı?
Ha.
Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Büyüyorlar.
Buzağlarımızı gösterelim sizlere.
Yatıyorlar.
Buzağlarımız nasıl oldu? Bak orada yatıyor Ercep, yatıyor Ercep.
Kulağını şişmiş.
<laughs> Hadi bakalım. Ana Ercep yatıyor mu?
Yatıyor, kalkmıyor.
Ercep. Bak bakalım şöyle sevelim buzağlarımızı.
Sen?
Bakalım gelin arkadaşlar. Anam sevsin bakayım buzağı. Oğlum. Aa oğlum. Büyüdü mü? Koyun koyun.
Ha?
Şşt, koyun mu koyun? Geviş çekiyor. Ah benim oğlum.
Bak öyle kuş kalkmaz be.
Ah benim oğlum. Yatayım oğlum. Rahatı bozmayayım oğlum. He? Ah benim. Annem onu da seviyor. Milka'yı da seviyor annem. Milka.
Büyüdü bak.
Milka ne yapıyorsun? He? Milk bu milk. <laughs> Evet. Oğluşum benim. Bu da oğlumuz. Bu da burada yatıyor. Ne yapıyor uşağım? He? Sizi yeri sevelim şöyle. Kız şöyle seviyorum sizi yerinize de, takipçilerimin yerine de. Uşaklarımız büyüyorlar. Böyle bunları biz doğumda yardımcı olduk. Değil mi ana? Pamuk nerede? Pamuk göster bakalım.
O yakları ağzı vuru hücumu niye bu?
He? <laughs> Küçücük inek olacak anne o.
Evet.
Ah benim. Güzel bak. Toruna gitti bana.
Gittiler.
Toruna gitti.
Bak. Hadi gel diyor. Şurası bir anneanne gidelim diyor.
Anneanne gidin demiş bu.
Ha.
<laughs> Evet.
Montunu almış. Hadi anneanne.
Anneanne diyormuş. Maşallah bu da büyüdü. Bu da bak bu da büyüdü.
Bu hepsi geçti abi.
Ay maşallah bu da büyüdü kız ana. Değişti değişti. Sarı toz olacak bu.
Güzel olacak bu.
Maşallah değil arkadaşlar. Bizim hayvanlar büyüyorlar. Oğlan orada yatıyor vallahi. Geviş hiç kere rahatını bozmuyor ana.
Kalkma ya.
Kalkmıyor mu?
Hiç kalkmaz.
Hiç kalkmaz da yana.
Rahatını bozmaz.
He.
Şu çok aksi şu.
Allah.
Abi çek.
Anam buzayı seviyor. Pamuk bunu ya da ne?
Yok ben pamuk demeyeceğim ben.
Pamuk değilim ana kız. Pamuk olsa. Bu zaman pamuk dedik biz. Pamuk pamuk.
Demek ki
Benekli değil. Benek. Pamuk pamuk. Pamuk. Aa pamuk. Büyüyorlar. Bunlar yakın dışarı çıkalım ana biz. Bak Ercep yatıyor orada.
Bakalım.
Duda bakalım bana. Duda bakalım, gel bahçede bakalım. Nasıl?
Dörtler
Burada civcivler bakın arkadaşlar. Civcivler burada.
Dördü yok dördü.
Dördü yok mu?
Ya ben yavrum
Bilmiyorum. Koyalım şuradan şeyleri, tavukları. Tavukları koyuyoruz.
Çekmiyor.
Anam tavukları şey yapıyor. Koyuyor şimdi. Geç tavuklar şey yiyormuşlar.
Misir ya la misir.
Misir yalan bana.
Dibine aşağı indim işte.
Geldiler bizim hapishaneden çıktılar. <laughs> Mecburen hapishaneye koymak zorundayız. Tavuklar mısırları, fasulye, çiçekleri yemişler. Eşyalemişler. Ana satılığı gördün mü?
Dayak bakalım onlara.
Ana çok sık bunu anacığım.
Yağmur yağacak değil mi?
Araya şey yapalım.
Yağmur hızlı gidelim dayak bakacağız.
Seyreltelim. He, maşallah fasulye büyümüş ana.
Nasıl durmuş?
Bakın arkadaşlar son durum. Dutlarımız çıktı. Hani cevizimiz orada büyüyor ya.
Ya.
Koyalım ana. Bak olmuş. Dut olmuş. Ne güzel dut olmuş, gördün mü?
Bir bakın gelelim.
Arkadaşlar bakın evet. Bakın dut var. Bakın arkadaşlar dut yiyelim mi? Bakın dut topluyoruz. Oo. Dutlar olmuşlar. Bakın. Çok güzel dutlar. Şuraya bakın hele. Bakın. Gerçekten dutlar güzeller.
Acı acı.
Acı mı? Ama acı acı bak ana. Bizim ta dutlar şimdi oluyor arkadaşlar. Bugün günden tarih. Bugünün tarihini söyleyeyim size şu an.
Ben geç kaldım.
Bugün 10 mu 11 mi anne?
11.
11. 11 saat 6-7 civarı. Ve dut güzel. Anam dut ya vallahi. Ne güzel. Dutlar oluyorlar, yeni oluyorlar ama. Bakın. Bu kupkuru ağacı kan gördünüz arkadaşlar sizle. Ve yaz geldi. Şuraya bak ana, şuraya bak. Nasıl oğlum bir avuç dut almış şurada. Baksana.
Eskiden şu böyle ya.
Büyüsün bu şey. Arkadaşlar bakın şu duda. Bakın dudu bak, duda bakın. Hepsini vermiş mübarek. Anam tut ya. İyi mi ana?
Yemeğe çekiyorum şu an ye.
Tatlı mı?
Kocaman adatlı.
Anam kucağında tatlı değil vallahi.
Kanım yok zaten.
<laughs> Evet yani ağız yarına bir ilgi demiş bu şey.
Yoni.
Dut ağız yaralarına.
Her
Ondan sonra tabii bağırsaklarda hep iyiymiş yani. Arkadaşlar kar dut yiyebilirsiniz. Bayağı olmuş angı.
Başka yiyecek bunu.
Aç karnı yiyelim biz de.
Ne bana yeme.
Anam zaban yiyeyim de. Ana takipçim söyle bakalım nasıl bu şey yarıyor dutla?
Kansızlığa.
Kansızlığı iyi mi geliyor?
Tabii ağzı yara olsa.
He.
Hep onların iyi faydası var.
Anam hep onlara faydası var ya.
Elim kara oldu.
Elimizde bunu garolu işte.
Alim çaması, çiçek filler yok, bunları alma.
Ha. Ürükler var burada bakın arkadaşlar, meyve ağaçları, ürükler.
Kesin abi 50 milyon.
Ne el tutmuş. Anam şimdi kiraz yiye gene. Sen tabi bu kızdan kiraz kaçırayım mı ya?
Ha? Ama bu tamam bu.
Güzel olmuş ama.
Şu da kesme lazım lan.
Hangi dalı?
Şuraya gidelim.
Narı.
Aha nereye şuraya gidip kesme şuradan bak.
Ha.
Yerine keselim.
Anam kiraz ya. Ana kiraz da güzel la kız.
Olmuş ya.
Bak yukarıda almışlar ana. Bak şu aşağı alabiliyor mu?
Ben çok iyiyim ben.
Kapkara kız. Evet arkadaşlar. Kapkara diyor annem. Ben de kapkara diyorum. Gözelenme.
Yağmur yağmadan yiyin.
Yağmur yağmadan yiyelim. Hoppa. Ha? Hı.
Buldum.
Anam düştüğüm la de bak. Anne seneye bak değil mi?
Baktım fasulye yeşil çıkacak herhalde.
Ha.
Biberler iyi ana gı.
İyi be. Seri asırfa biber dikeceğim be.
Ama gorga düşüyor burası anne.
Döke döke üstü ta çadır yapıyorlar. Şey, dilek dilek bilmiyor mu?
Ne bileyim.
Ben de seni bir dakika şey yapacağım.
Biz <clears throat>
Biber dikeceğim seni.
10 kok arkadaşlar buraya biber diktik. İkisi gitti. Bir tanesi kurudu. 9 kok biberler var. Ama biber dökler dibine bak ya arkadaşlar. Gördünüz mü? Biberde ilk hasat. Serada. Dökmüş baksana anne. Biber dökmüş. Hakikaten ha. Ne güzel. Baksana. Kara gelen değil mi? Ama bu şey kahvaltılık biber bu.
Hepsini dökmüş lan.
Hepsini dökmüş anne kız. Serada demek çok güzel verimli ya. Serada oluyor.
Bu tarafı beyaz, bu tarafı kara, bu kahvaltılık biber dikeceğim. Hiçbir şey maydanoz ekmeyeceğiz seneye.
Kahvaltılık biber. Şurada olmuş. Bak ne güzel şurada bir fasulye burada olacak arkadaşlar. Şurada börtlen. Ana kabak dökmüşüm kabak.
Bak bu zotuk düzelmiş de dayak kalkma.
He. Bakın arkadaşlar kabaklarımız döküyorlar. Dökmüş ama ana kız. Aa, kabak dökmüş. İlk kabağımızı alalım mı anne? Bak. Kocaman. Evet arkadaş ilk hasat. Kabakta ilk hasat. Maşallah maşallah. Anacığım bak kabak kopardık bahçede. Şurada bir arkadaş bakın. Gördünüz mü? Kabaklar döküyorlar. Şu beyaz kabakmış. Oğlum sana kara kabak bu falan kabak değil ki bu daha en ata tohumu bu ana. Bak kabak arkadaşlar ilk kabağımızı aldık. Baksana. Hıyar gibi kabak. <laughs> Anamın pırasası.
Oğlum kılçık mı olmuş ya?
<laughs> İncelmiş annemin pırası da.
3 bağ zaten baksa 3 bağ yarım metre, 1 metre geldi.
Ya kendi pırasa kendi pırasa. Pırasalar büyüyorlar bak arkadaşlar.
3 bağ, bak 3 saat bağına uğraştım ben şunu bağ toplasana şunu.
Sen toplayabildin burada bağ toplamalı bak burada bağ var.
Koylum ziyaret yeri.
Kabakları gördün mü anne? Al.
Kara kabak.
Al kabağımızı. Ye, bunu kızartırız güzel olur bunun şeyi mücver olur.
Bak şunu alim bağlı güzel oldu gördün mü?
Domatesler güzel büyüdü baksana arkadaşlar.
Bunlar dayak istiyor ya.
Isıcaklar demek hani havalar. Evet bakın domatesler güzel gidiyorlar burada da. Hani toprak güzel gaz alsa güzel oluyor yani. Toprak güzel gaz alsa bak şurada kirazlar da olmuş daha. Bir iki kiraz almış bak burada.
Böyle tam ya.
Bu kiraz daha güzel. He? Tutmuşlar ya.
Bu ne lan bu ne istiyorsun?
Yeter yeter.
Bu ne bu?
Ana çok sudu mu çimleri de çürür bunları. İyi anla. Tutmuşlar tutmuşlar bak.
Ben hiç yok.
O uçta da var yeter ya. Tamam bu kadar da yeter. Vişne dolu ya bak ana.
Bak kendileri.
Soğan. Soğan alacağım mı? Bu evde değil miyiz anne?
Ben yemem.
Şu kabağı alacağım mı?
Samsun.
Anam ilk hasadımızı yaptık, kabağımızı aldık. Samsak gitmiş baksana yani bir günde.
Daha ben ne mu?
Allah Allah. Ya yağmurlarda çıkalım samsak.
Bezelye patates bezelye kalkan çok. Yok 20'si çıkar işte 20'de sokakta.
20'sinde ay maşallah. Anne dışarıda daha güzel samsak olmuş bizim kız.
Seyirci kulüpten.
Bakın arkadaşlar şeyimiz samsağımıza bakın. Yeter bize bu sene samsak. Şuradan soğan alam ben. Oo anne güzel koklanmış soğanımız kız. Baksana. Bakın arkadaşlar soğan güzel koklanmış. Maşallah.
Patates ayet güzel ha.
He? <laughs> Anam patatesi aya çıkmışlar diye. Bahçeden soğan da aldık. Ne güzel. Vallahi.
Aa biraz abam.
Kiraz var yese bu kiraz attı kiraz. Anam kiraz da yedi vallahi bahçede. Soğan da aldık. Koklarını yiyor soğanları. Sade alam soğan anne.
Aa. Dişim kesmeyeceğim artık.
Anam diş kesmemiş. Bakın sarımsaklar benim şey oldu. Saman gibi oldu arkadaşlar.
Haziran
Haziran girdim tamam gitti anne.
Bak burada ip var. Bunlar yağmurdan sonra ayakları kapalı.
He.
O şekilde bağlı.
Domateslere sam ilacı var arkadaşlar. Sam gelmemesi için atıyoruz biz. Yanmaya o zaman. Domatese ilaç atmazsak eğer yapraklarına domatesler yanıyorlar ve domates gidiyor.
Bamyalar yedim bak.
Bamyalar da iyi gibi biraz.
Sıra kalkmıyor.
Ha ot var herhalde içinden ne?
Yo, görgüm yapıyor.
Nerede? Var şurada bir şeyler. Yeter olan yeter be.
Kendimizi yapıyor.
Taze taze yeter. Parçana var bak şurada.
Bak orada bamya kaldı gördün mü?
Orayı temizlemeli.
Kendimizi biliyor.
Anne şu bak bibere çatalamışlar bizim arkadaşlar. Maşallah ama şu bak.
Şu yalancı mancalı al onları.
Bak bunlar yalancı mancar ana.
Dibine çıkar.
Bak yalancı mancar bu.
Burada da var, bu da yalancı.
Bu iyisi. Şu da yalancı.
Bu da yalancı.
Şu daha biber çıkacağım az kalsın. Şu da yalancı. Sirken yani arkadaşlar bakın yalancı sirken bunlar. Çatır çatır eder vallahi yerken.
Mancalar satıyorlar bunları abi.
Nerede anne?
Mancalar satıyorlar.
Sat bak semiz de büyümüş şurada.
Hemen su istiyor basın gördün mü?
Hemen su isteyen ha. Vallahi su isteyen.
Yağmur yağmur
Bakın şurada annem dikti pırasa. Bu kara pırası diyen bunu ama.
Aha garip tohum yapacağım ya.
Kara pırası mı anne?
3 bağ.
Bak 3 bağ gördün mü bu kadar yer tuttu.
1 metre.
Olsun yeter yeter.
Ben tohum yapacağım tohum.
Tohum ölçeyim ana.
Aha.
Bakın arkadaşlar şurası acı biber. İyi iyi biberlerimiz iyi bizim anne.
Şurada yok.
Yeter o çatallı karşıda olan. Biberler de burada. Bahçede ve buzağlarda son durum.
Ben mancar dikerim artık. Bu mancar tutup büyüyecek kadın biber de yaylayalı.
Ha.
Bu yağmuru dikek.
Bakın arkadaşlar.
Kuyu yapacağım kuyu.
Bahçelerde böyle.
Akşam sahneye ben kuyu yap dedim.
Ha.
Kuyu yapacağım. Küçük kazmayla sonra.
Bakın şu domateslere bak. Ne zaman ürü domatesi bunlar arkadaşlar.
Fazla lan.
Ha biber fazla da şey, ama açık bir şey olmaz. Bak şu dayak atmalar ne?
Nereye?
Domatese. Domatesler değişik de olmaz mısır diyor olmaz.
Mısır bana yorun. Hı?
Domatesler güzeller ana gı. Zaten bak şuradan ne?
Sana çakmalı olarak.
Bak zaten ne kadar büyümüşler.
Yok ama.
Maşallah zatıklara bakın he.
Keşke Serdar semiz alsaydı.
Aa semiz kaybolmuş anne ya.
Kayboluyor kayboluyor anne. Sömüz temizlemeli. Bak.
Niye kayboluyormuş?
Semizler kayboluyor otu içinde.
Yağmurda su temizleyelim bari.
Yağmurda kaçacaklar mı ki bunlar?
Bak şunlardan ince o 1 metre olmuş.
Semizler kaybolacaklar içinde arkadaşlar. Aa iyi mancarlar bunlar ne?
Hani İmacası yaşaması yönünüz düşürür.
Darı mancar iyi mancar. Alalım mı?
Ben gidiyorum.
Bakın arkadaşlar şunlar darı mancarı, iyi mancarlar bunlar.
Bu mısır yönü ya.
Sirken.
Bak kırdım.
Yonalım bunu, yonalım. Sen dut sirkelenecek ya.
Domates var ne havalı?
Sen dut sirkelenecek ya. Bunu alırız, ineklere veririz.
Börte de vurur.
Ha bak yine ineklere bir şey çıktı, gördün mü?
Hep yöneyim bunu. Kabak kadar.
Yeter. Ala. Kafana değil, aralarında misirini girsi de. Anam bahçede işler devam ediyor vallahi. Buzağlarımıza baktık. Dutlar güzel anne. Maşallah.
Şey gitti mi akşam gelen eri
Ha Emine Adıyaman ablamız gitti.
gördüm seni.
Gördüm. Emine abla dedim. Aa dedi, Hakan dedi. Tanıyamadı beni. Bilmiyor doğru oğlum. Nereden bilecek? Ondan sonra sürpriz oldu ona da. Selam söyledi.
Daha güzel Hakan. Öyle havalı ya.
Ah işte ben sana ne diyorum? Böyle olacak.
Ama mecbur dikeceğim buraya.
Misir içinde misir veya pakla olmayacak mancar. Bak ne güzel, gördün mü?
Mecbur çünkü
Ne güzel. Çok güzel yani, gerçekten güzel. Yarın arkadaşlar bilginize, yarın Zonguldak'a gidiyoruz. Zonguldak'a gidiyorum ana. Zonguldak'a gideceğiz yarın.
yine bunu yapar.
Yarın bakın şurada yok. Yarın Zonguldak'a gideceğiz. Zonguldak'a gezeceğiz sizlerle. Haberi izle. Mancar dolması yapalım. Ana paklaya bak anne.
Ne yapıyorsun?
Paklalar bak, bütün bağlarını yatıyorlar anne. Bağlarını bunları dayağı vereceğiz anne.
Beni bunu.
Orada bak fasulye dayak atmaz bak anne.
Bak
Bak fasulye anne, gördün mü?
bak he.
Fasulyenin dayak nerede? Ağzı nerede? Şey bağları nerede?
Bakar o.
Yağmur fazla, yağmur fasulye şey yaptı ama bağlayamam dayak çıkar koklarından yeşilinden anacığım.
Hiç bir.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Canlı onu. Dut daha doldu arkadaşlar. Bakın ana şu misiri gördün mü şurada?
Yani içeri bak.
Bakın arkadaşlar mısırlarımız da büyüyor la.
Bir bak yani.
Gördünüz mü? Alpeyen mısır batallığı.
Yağmur yağıyor.
Bir yağmur yağarsa yine göbek çıkar bu mısır bu sefer. Paşa! O bakıyor ki. Paşa sevelim gelen ne? Paşa ne yapıyor? Gel oğlum gel.
Niye sevince?
He? Kızıyormuş anam. <laughs>
Oğlum kendini boşandırıyor.
Paşa sevince kendi kızıyormuş. Özgürlük istiyor. Özgürlüğüne düşkündür bizim paşamız. Ne güzel. Arkadaşlar bildirim sesini açalım, beğenelim, abone olalım. Böyle ne bileyim ben sizlerle birlikte daha güzel günleri görmek istiyoruz. İnşallah daha güzel günlerde şey yaparız arkadaşlar. Videolarımızı çekiyoruz. Paşa'nın yanına gidelim bakayım. Paşa ne yapıyor? Anam bahçeleri geziyor vallahi. Turluyor annem bahçeleri.
Fasulye yapraklı şeyleri bağları aşağıda. Ben hayret ettim anne.
Bunu bu yana yapıyorlar lan.
Gezmekmiş anne. <laughs>
10 kere kalktı hala bunları.
Fasulye arkadaşlar sizler dedik fasulyeleri. Fasulyeler bir ay sonra fasulye yiyoruz değil mi anne?
İnşallah.
Yürüz yürüz biraz sonra fasulye yiyoruz.
İlk yok şimdi kavanoz yaparız zaten.
Ha kavanoz yaparız. Öyle işler devam arkadaşlar. Taze taze annem fasulye pişiriyoruz boyuna diye. Paşa! Oğlum! Gel oğlum gel. Ne yapıyor oğlum? Eşam. E oğlum. Bakıyor bak bak. Eşam. Oğlum. Ne yapıyor? Ah benim. Çakır gözlü oğlum benim.
Bunu yarınlar.
E oğlum. Ha ne zaman bak ne? Aksaya eşam.
3 tane var hocam bunlardan.
Paşa ha?
3 tane var.
Bak paşa. İncir ağacımıza bakın arkadaşlar. İncire daha incir gözükmüyor. Mısır tarlasında mısırlarda son durum. Bu mısır fazla sıkı da var, yatı var ya tarlanın içinde. İnşallah yatmaz. Geçen sene bütün yattı. Paşa. Paşa. <laughs> Paşa göreyim anne ne yapıyor?
Hadi başına.
Ha kalkmış bizim oğlan. Ercep. Şşt. Ne yapıyor? Işam. Maşallah tü maşallah maşallah benim oğluma. Ah benim. E oğlum e bu. <laughs> Ayşem sen de mi bakıyorsun lan? Buna canımızın yongası. Ne yapalım bizler de geçim kaynağımız işte. Allah herkese versin. Ne yapalım? Versin ki evimizi yapalım. Öyle değil mi? Kimden kimseden kimseye fayda yok. Sağ eli sağ, sağ eli sağ eli faydası. Sağ sol gözü sol gözü faydası. Kendi kendimize herkes bir şeyler yapmış. Annemin çiçeklerini gelin bir şeyler yapmış tavuklar. Ben buraya çiçek dikmiş. Bakın. Şuna patates çiçeklerimiz. Şuna da ne kadife çiçekleri oluyor herhalde. Ezan çiçeği soruyor bana Nurcan ablam. Ablacığım bak ezan çiçekleri çıkıyorlar bakın. Bunlar 2-3 güne 2-3 ya da bir haftaya açacaklar. Ben size o zaman göstereceğim. Bak şurada da çiçeklerimiz. Bu annem geçen sene patates çiçeği açmadı. Bunlar bu sene açarlar mı ki? Geç açtılar değil mi?
İlan artık.
İyiler mi ki?
Bir buçuk çapalandı.
İnşallah açar anne.
Ben de kadife diktim ya.
Ha.
Şey la bu hemen girmiş ha buraya bu. Bak.
Ha buraya giriyor. Şu dudumuza inek gitti ama iyi coşuyor anne gene dudum büyüyor anne. Dut büyüyor bak. Dudu inek gidiyor ya. Ne kadar kadersiz bir ağacım var. Her sene dudu inek ya.
Uçaklar bunlar.
Tutalar tutalar ne?
Buraya dedik bizim buraya arka.
Evet.
Zamanı getirdi.
Evet arkadaşlar. Bahçeye geldik, buzağlarımızı gösterdik size. Şimdi yemek yiyeceğiz de. Annem toruna gitti. Bizim işler böyle devam ediyor. Ana ne diyorsun takipçilerimize?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gavuzdan kırdım şeyde kirinde bak.
Ama annem gene kilini değiştirmiş. <laughs>
Sandık
Aa anne halı yeni mi ya? Oo çok güzel bu halı. Ha annem hediye gelmiş bu halı.
Evet.
Ev hediyesiymiş. Annem ev yaptı ya.
Seni o seni.
Güzel. Benim bana. Annem bak halı vermiş. Ana hediyeyi bana mı veriyorsun?
Evet.
Ay anam hediye.
Güzel bak hani.
Hediye halı.
Mutfak sen.
Teşekkür ederim anacığım. Halı halıdır be ayak altında. Allah Allah. Öyle.
Ulan bak hani.
Şey yapıyoruz. Ne suyu anne? Bakın böyle. Hey anne. Gazlı yukarı hindilere vereyim bir şey.
Dedi. Şurada gömleğin de oğlum be.
Hindilerimiz de. Ona çok mu başladılar? Önce öyle değildiler. Şşt. Ey arkadaşlar gazları göstereyim ben size. Büyüyorlar bakın. Ey Allah'ım he. Bunlar büyüde yemez anne. Ama altlasam şunları anne.
Çek çek çek.
Ah. Ah.
Ha?
Ah beni. Şuna bak anne yiyorlar bak. Büyümüşler arkadaşlar bakın. Anne sen bunu büyütüyor musun böyle bakıyor mu?
Bakıyor. Yağları bulmuyorum baksana ya.
Annem böyle bak. Evet annem böyle büyütüyor. Şşt. Gel gel. Ah benim. Gel oğlum gel. Gel. Ye oğlum bak oraya yem götürse. Bakın. Bakın. Ye şam ye. Paşa kızıyor bize. Şşt. Gazlarımız, hindilerimiz. Hepsi var. Bunlar arkadaşlar ben bunu bakmazdım da yadigar olarak arkadaşlar bakıyorum. Vallahi yadigar. Çünkü haberim olmadan yavru çıktı. Ben şimdi geçen gün dağıttım. <laughs> Dağıtınca da <laughs> evet. Bakınız. Mısırlarımız. Hakan yine mısır yonmaya başladı derler bak. Mısırları yonalım arkadaşlar. Mısırları çok fazlası zarar. Zarar mısırlar fazla çok sık. Anam bunları sık attı bana böyle bir dünya mısır oldu bunlarda. Allah. Bakın. Mısırı seyrediyorsunuz. Mısır çok güzel olur. Mısır tarlasındayız. Bir tarla mısır var. Bu mısır var ya hiç yağmur suyu normal sulamadık. Hep yağmur suyu arkadaşlar. Bu mısıra hep yağmur suyu. Hiç biz bir şey katmadık bunlara. Kendi Allah verdi yağmuru, suyu hep bu boya kadar geldi. Daha da büyüyecek bu. Eğer yağmurlar daha bir bollaşsa daha da yani zaten bu böyleyken yarım metre daha büyür. Toprak çünkü yaş. Yani gerçekten bu sene inekleri gene yiyecek çıkıyor. Allah'a şükür. Tabi böyle emeklerimiz karşılığı. Ne yapalım?
Civcivler var burada. Anam civcivler. Anne! Civcivler burada la anacığım. Anam civcivler arıyordu anacığım. Hadi git yavrum git. Hadi git uşağım git. 5 tane yavru burada. Hadi gidi uşağım gidi. Kaybolsunuz la. Anaları bu yavruları bırakmış. Ne kadar kadarsız yavrular. Allah Allah. Anaları erken bırakmış. Bu kuluk işi akıl serme hiç hiç. Bakın çam ağacımız burada. Bakın çamlarımız da büyüyecek inşallah. Bak şuradaki de büyüyor. Bunu ben diktim. Diğerini abim dikti. Şurada çam var bizim. Şurada çam var. Bu çamı da ben evinden çıkardım. Buraya dikvedim. Bu da burada büyür. Kurumamış bak. Canlanmış tepesinden. Ağaçları seviyorum ben. Çok seviyorum. Doğayı seviyorum. Şurada bakın şu asma söğüt var burada da. Asma söğütler burada büyüyorlar. Oksijen olsun ya. Bakın size dipnot. Bu asma söğüdün yaprağını yaprağından ya da özünden aspirin oluyormuş arkadaşlar. Ağrı kesici. Bunu yiyebilirsiniz. Zarar olmaz zaten. Bunun zarar olmaz da ağrı kesiciymiş bu söğüdün yaprağı. Bilginize. Asma söğütle. Ya. Ben de böyle biliyorum işte. Hadi bakalım bizler evimize gidelim. Gül bahçesinden, canı gönülden sevgi ve selamlar gönderiyorum sizlere. Bahçe turu yaptık, bahçeyi gezdik, dut yedik, buzağlarımıza baktık. Güllerin içinden sizlere selamlar gönderiyoruz. Evet. Merhabalar diyelim tekrardan. Kapanışı da sizlerle birlikte yapalım, öyle değil mi? Buradan sesimin ulaştığı bizleri sevenlere sevgi ve selamlar göndererek kapanışı yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun. İzleyelim bizleri. Beğenelim videolarımızı. Yorumlarımızı yapalım. Çevrenize paylaşalım. Sosyal medyada paylaşalım. Bizleri mutlaka takip edin. Nereye giderseniz bizi de yanınıza götürün. Yoksa sizden birlikte biz de kayboluruz. Kaybolmayalım. İzleyelim. Tabii yaz mevsimi geldi. Herkes haliyle oraya buraya gidiyor. Mutlaka beni de yanınıza götürün. Bizleri de yanınıza götürün. Selamlar gönderiyorum buradan sizlere. İnşallah uzun yıllar sizlerle beraber oluruz. Hepinizi sevgi ve selamlıyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diyorum buradan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.